Okaliptus yağının on iki mucizevi faydası. Ferahlatıcı kokusuyla çoğu kişiyi büyüleyen okaliptus yağı, mucizevi etkileriyle şifalı yağlar arasında önemli bir yere sahip. Geçmişten günümüze hemen her toplumda baş tacı edilen bu yağ, çok geniş bir kullanım alanına sahip. Çocuk, genç, yaşlı her yaş grubunda güvenle kullanılan okaliptus yağı faydaları, saymakla bitmiyor. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Öksürüğü kesiyor, akciğerleri temizliyor, tıkalı burunları açıyor, sinüzite iyi geliyor. Gelin bu yazımızda özellikle üst solunum yolu rahatsızlıkları için tam bir doğal reçete. Okaliptus yağı nedir? Adından da anlaşılabileceği gibi tropikal iklimde yetişen, okaliptus ağacının yapraklarından elde edilen bir tür esansiyel yağdır. Alternatif tıp başta olmak üzere sağlık, kozmetik, gıda ve temizlik ürünleri alanlarında sıklıkla kullanılır. Okaliptus yağı içilir mi diye merak edenler varsa, hemen yanıtlayalım.
Evet, içilebilir.
Bu şifalı bitkisel yağ, dahili ve harici olarak kullanıma uygundur. En çok bilinen faydası solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelmesidir. Keskin ve ferahlatıcı bir kokusu vardır. Detaylandırmak gerekirse, okaliptus yağının on iki mucizevi faydası şöyledir. Solunum yolu hastalıklarına iyi gelir. Geçmişten günümüze üst solunum yolu ve akciğer hastalıklarında sıklıkla başvurulan doğal bir reçetedir. Halk arasında K O A H olarak bilinen, kronik obstrüktif akciğer hastalığına iyi gelir. K O A H'nin yanı sıra, soğuk algınlığı, öksürük, bronşit, astım, grip ve sinüzit gibi rahatsızlıklara karşı etkilidir. Bununla birlikte bronşit tedavisi için, altı yaşından küçüklere önerilmemektedir. Solunum yollarını temizler.
Ciğerlere
Daha fazla hava girmesine yardımcı olur. Burun tıkanıklığını ortadan kaldırır ve rahat nefes almayı kolaylaştırır.
Özellikle
Sinüzit ve üst solunum yolu hastalıkları tedavisi için önerilmektedir. Öksürüğü keser. En çok bilinen faydası, öksürüğe karşı doğal bir ilaç olmasıdır. Balgam söktürür ve vücudu toksinlerden arındırır. Mevsim alerjilerinin semptomlarını azaltır. Mevsimsel alerjiler birçok kişinin hayatını olumsuz yönde etkiliyor. İçeriğindeki sitronellal ve okaliptol bileşenleri sayesinde hem vücudun savunma sistemini destekler hem de iltihap oluşumunu önler. Bu sayede güçlenen bağışıklık sistemi alerjiye sebep olan etkenlerle daha kolay mücadele eder. Mevsimsel alerji sorunu yaşıyorsanız, semptomları azaltmak için okaliptus yağından destek almanızı öneririz. Doğal bir anti-enflamatuar ve ağrı kesicidir. Doğal bir ağrı kesicidir.
Cilde uygulanması
Durumunda, kas ağrılarını keser. Cilt yüzeyindeki şişliği azaltır. Sinüzit, stres ve yorgunluğun neden olduğu baş ağrılarına iyi gelir. Eklem ağrılarını azaltır, özellikle romatizmal hastalıkların sebep olduğu ağrılara iyi gelir.
Böyle bir
Sorununuz varsa ağrıyan ekleme birkaç damla okaliptus yağı damlatıp bölgeyi nazikçe ovabilirsiniz. Ağrınız kısa süre içerisinde azalacaktır. Zihni canlandırır. Yatıştırıcı ve canlandırıcı özelliklere sahip olan bu yağ, hem zihni canlandırır hem de vücuda enerji verir.
Sinir ve stres sebebiyle oluşan kas sertliklerini ve ağrıları giderir. Zihni canlandırır. Odaklanma gücünü arttırır.
Vücuda dinginlik ve
Sakinlik verir. Yara tedavisinde kullanılır. Cilt üzerinde birçok faydası vardır. Bunlardan biri de yara, yanık, kesik ve böcek ısırıklarında kullanılmasıdır. Antiseptik özelliği bulunan okaliptus yağı mikropları yok eder ve iltihap oluşumunu önler. Cildi onarır ve iyileştirir. Ateş düşürücü etkisi vardır. Bir diğer özelliği ise, vücudu serinletici etkisidir. Ateşin yükseldiği durumlarda koltuk altına ve alın bölgesine okaliptus yağı uygulandığında ateş düşer. Diş çürümesini engeller. Diş çürümesini önler. Diş enfeksiyonu ve diş eti iltihabının oluşmasını engeller. Mevcut iltihapları iyileştirir. Diş plağına karşı etkilidir. Günümüzde, piyasada satılan birçok gargara, diş macunu ve ağız bakım ürününün içerisinde yer alan bir yağdır. Bağırsak parazitlerine karşı etkilidir. Yapılan araştırmalarda okaliptus yağının dahili kullanımının bağırsaklardaki parazit, bakteri ve mikropların büyük bölümünü öldürdüğü gözlenmiştir. Dezenfektan olarak kullanılabilir. Antibakteriyel özelliği sayesinde, doğal dezenfektan olarak kullanılır.
Özellikle
Tuvalet ve yüzey temizliğinde doğal dezenfektan olarak tercih edilmektedir.
Böcek ve
Sivrisinekleri uzaklaştırır. Sivrisinek ve böcek ısırıkları birçok insanı rahatsız eder.
Eğer kulak memenizin
Arkasına bir miktar okaliptus yağı sürerseniz sivrisinek ve böcekler sizden uzak duracaktır. Ayrıca sivrisinek ve böcek ısırıklarının neden olduğu kızarıklık ve kaşıntıyı da kısa sürede geçirir. Cildi ve saçı besler. Saç ve cilt bakım ürünlerinde sıklıkla kullanılan bir maddedir. Saçı besler ve hacim kazanmasını sağlar. Saç bitine karşı etkilidir. Ciltte akne ve sivilce oluşumunu engeller. Cildin genç kalmasına yardımcı olur. Cildin parlak ve sağlıklı bir görünüm kazanmasını sağlar. Okaliptus yağı ne işe yarar? Çeşitli şekillerde kullanılabilmektedir. Nasıl kullanılacağı aslında ne amaç ile kullanılacağına bağlıdır.
Örneğin
Ağız ve diş bakımı için kullanılacaksa su ile karıştırılarak gargara yapılır. Eklem ağrıları için kullanılacaksa harici olarak ağrıyan bölgeye uygulanır. Dahili olarak kullanılacaksa bir fincan ılık suya dört ila beş damla okaliptus yağı damlatılır ve içilir. Buhar banyosu şeklinde de kullanılabilir. Bunun için ılık suya bir miktar okaliptus yağı damlatılır ve bu suyun buharı solunur. Okaliptus yağı burun tıkanıklığı için nasıl kullanılır? Burun tıkanıklığı büyük küçük herkesin yaşadığı bir sorun.
Özellikle bebek ve çocuk.
Çocuklarda daha sık yaşanan ve yaşam kalitesini düşüren bir durum. Başta burun tıkanıklığı olmak üzere, birçok üst solunum yolu problemine karşı doğal, zararsız bir çözümdür.
Peki,
Burun tıkanıklığı için nasıl kullanılır? İşte cevabı. bir litre suyu kaynatın ve içine dört damla okaliptus yağı damlatın. Başınızın üzerine bir tülbent ya da havlu alıp suya doğru hafifçe eğilin ve buharı içinize doğru çekin. Bu yöntem sayesinde burun tıkanıklığınız hemen geçecektir.
Cilde nasıl uygulanır?
Kullanım alanlarından biri de, kozmetik sektörüdür. Birçok krem ve maskenin içerisinde bulunmaktadır. Cildinizi nemlendirmek için kullanabilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken, okaliptus yağı, bal ve limonu karıştırıp cildinize sürmek, on dakika bekleyin ve sürenin sonunda ılık su ile cildinizi karışımdan arındırın.
Bu uygulama
sayesinde cildiniz yumuşacık olacak. Cilde faydaları olan bitkisel bir yağdır. Cilt lekelerini azaltır, cildin genç ve parlak görünmesini sağlar, siyah nokta temizliği yapar, sivilceleri yok eder.
Eğer siz de bu faydaların
yararlanmak istiyorsanız haftada bir ila iki kez okaliptus maskesi yapabilirsiniz. Maske uygulamaya başlamadan önce, cildinizi salatalık dilimleri ile beş dakika kadar ovmanızı öneririz.
Bu uygulama peeling etkisi cildinizi ölü hücrelerden arındırır.
yaratarak Ardından bir tatlı kaşığı okaliptus yağı ile, aynı miktardaki salatalık suyunu karıştırın ve elde ettiğiniz karışımı cildinize uygulayın. Karışım on beş dakika cildinizde kalmalı. Sürenin sonunda cildinizi ılık su ile temizleyin. Bu yöntem özellikle yağlı cilt tipine sahip kişiler için uygundur. Cildinizde renk eşitsizlikleri varsa, yoğurt ve okaliptus yağından oluşan ve cilt rengini açan okaliptus yağı maskesini mutlaka denemelisiniz. Maskeyi hazırlamak için bir kase yoğurdun içine üç damla okaliptus yağı ilave edin. Ardından yoğurdu cildinize sürüp on dakika kadar bekleyin. Bu maske sayesinde cildiniz kısa süre içinde bir ila iki ton açılacaktır. Cildiniz kuru ise ve kızarıklıklarınız varsa okaliptus yağı ile hazırlanan cilt beyazlatma maskesini uygulayabilirsiniz. Bu maskeyi hazırlamak için eşit miktardaki okaliptus yağı, bal ve salatalık suyunu uygun bir kap içinde karıştırın. Hazırladığınız karışımı cildinize uygulayın. Bir süre bekledikten sonra maskenizi temizleyebilirsiniz. Koltuk altı kararmaları birçok kadının pek de dile getirilmeyen ortak derdi.
Eğer böyle bir sorununuz
varsa eşit miktardaki okaliptus yağı, salatalık suyu ve limon suyunu karıştırın. Hazırladığınız karışımı koltuk altına sürüp yirmi dakika kadar bekleyin. Bu yöntem koltuk altı kararması sorununuzu kısa süre içerisinde çözecektir. Okaliptus yağı astım için nasıl kullanılır? Astım hastalarının nefes sıkıntısını rahatlatır. Astım hastalarına kriz anında birkaç damla okaliptus yağını göğüs bölgelerine damlatmaları ve masaj yapmaları önerilmektedir. Okaliptus yağı zehirlenmesi belirtileri. Birçok besin ve bitkisel ürünlerde olduğu gibi okaliptus yağının da aşırı dozda kullanımı istenmeyen sonuçlara neden olabilir. Bu nedenle dikkatli kullanılması gerekmektedir. Hatta kullanmaya başlamadan önce hekime danışmakta fayda vardır. Hamileler, emziren kadınlar ve çocukların okaliptus yağını kullanmaları önerilmez. Ayrıca şeker hastalarının ve böbrek rahatsızlığı olan kişilerin de okaliptus yağından uzak durması tavsiye edilmektedir. Kan şekeri seviyesinde değişikliğe yol açabilir. Bu nedenle yakın zamanda ameliyat olan ve olacak kişilerin en az iki hafta süreyle bu yağı kullanması önerilmez.
Bilinen
yan etkileri genellikle bulantı, mide ağrısı, kusma, ishal ve kasılmadır. Bazı vakalarda cilt tahrişleri de görülebilmektedir. Okaliptus yağı kullanmaya başladıktan sonra bu belirtileri yaşarsanız hiç vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmanızı öneririz. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.